Herkese merhabalar. Sizlerden aylardır gelen talep üzerine Fizyoform ailesi olarak skolyoz tedavisine başlamış bulunmaktayız. Nedir skolyoz? Kendiniz ayna karşısında tespit de edebilirsiniz. Ayna karşısına baktığınızda bir omuzunuzu aşağıda görebilirsiniz. Bir omuzunuz daha yukarıdadır ya da kalça yükseklikleriniz farklı olabilir. Özellikle çocuklarınızda bunu erken fark ederseniz eğer çözümü daha rahat olacaktır. Skolyozun teşhisini kişi önce kendisi fark etmelidir ya da ailesi fark etmelidir, çocuklar için söylüyorum. Sonra doktor teşhisiyle kesin teşhis koyulur ve doktor röntgen çektikten sonra ortopedi uzmanlarına gidebilirsiniz bu alanda çalışan. Kesin teşhis koyulur ve tedavi süreci başlar. Bizler özellikle erken yaşlarda, çocuklarda skolyoz tedavisinin çok etkili olduğunu sizlere söylemek istiyoruz. Yine her yaştan kişi skolyozla ilgili bize başvurabilirler ve bu konuda çalışmalarımızı yapabiliriz. Skolyoz tedavisinde 3 boyutlu schroth yöntemlerinin yanı sıra manuel terapi, klinik pilates ve geleneksel fizyoterapi yöntemlerini de kullanacağız. Çünkü tek başına schroth yönteminin tedavi olarak yeterli olmayacağını düşünüyoruz. Bu skolyoz hastalarında mutlaka ağrıları olacak, mutlaka güçlenmesi gereken kasları olacak. O yüzden de ağrılarına yönelik manuel terapi teknikleri ve eklemleri mobilize edeceğiz bu şekilde. Aynı zamanda da klinik pilates egzersizleriyle daha güçlü kaslara sahip olmalarını sağlayacağız ki düzeltilen omurgada herhangi bir baskı oluşmasın. Kaslar daha kuvvetli olacağı zaman daha iyi sonuçlar alacağımızı düşünüyoruz. Bunun için de özel bir ekip kuruldu. Ortopedistlerimiz, fizyoterapistlerimiz, özellikle schroth eğitimi almış fizyoterapistlerimiz, manuel terapistlerimiz bir takım olarak çalışacağız.
Skolyoz, omurganın sağa sola yer değiştirmesiyle ve kendi etrafında dönmesiyle oluşan bir deformasyondur. Yani omurgadaki eğrilik durumudur. Skolyoz belirtileri, başın bir tarafa doğru daha eğimli olması, omuz ve kalça seviyelerindeki eşitsizlik, kürek kemiklerden birinin daha tümsekte olması, gövde göğüs kafesinin birinin daha önde, birinin daha geride olması, kolların gövdeye olan mesafesindeki eşitsizlik ve hasta öne doğru eğildiğinde bir tarafın bir taraftan daha tümsek olması gibi belirtiler olabilir. Skolyoz oluşum nedenleri genetik faktörler ve çevresel faktörlere bağlansa da sebebi tam olarak bilinememektedir. Bu yüzden aileler nedeninden çok tedavi üzerinde yoğunlaşmalıdır. Hekimlerimizce tanısı konmuş skolyozlu bireyleri uzman kadromuzla tedaviye almaktayız. Değerlendirme yöntemimizle Takibe aldığımız hastalarımızda omurganın esnekliğini, ana eğriliğin yönünü, derecesini, şiddetini, ikincil oluşabilecek eğrilikleri ve ağırlık merkezini tespit etmekteyiz. Schroth terapisi, klasik fizik tedavi egzersizlerinden farklı asimetrik germe, güçlendirme ve düzeltici nefes tekniklerini içermektedir. Yaş, eğriliğin yönü, şiddeti, omurganın esnekliği, genel duruş durumu, genel sağlık durumu ve ailelerin tedaviye yaklaşımları terapinin sonuçlarını etkilemektedir. Skolyoz tedavisinde takım olmak oldukça önemlidir. Fizyoform ailesi olarak bu önemin farkında ve bilincindeyiz. Anneler ve babalar, özellikle anneler, çocukluk çağında ve ergenlik döneminde schroth terapisi çok önemlidir. Az önce bahsettiğim belirtilerden biri veya birkaçının çocuklarınızda olduğunu düşünüyorsanız uzman kadromuza danışabilirsiniz.
Fizyoform ailesi olarak skolyoz tedavisinde bir takım olarak çalışacağız. Hepinize iyi günler diliyorum.